Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Red Dead Redemption iki gizemlerinin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Evet. Şimdi bugünün ilk gizemi Lakayas'ın hemen orada. Şurada bir ufak bir kare var gördüğünüz gibi. Küçük kilise diye geçiyor. Yapıyı inceleyeceğiz. Şuradan bir yukarı çıkalım bakalım. Şurada bir inceleyelim hatta. Ufak kilise yazdı. Bakalım ne yazdı? Ufak bir cemaat olan oldukça küçük bir kilise. Şöyle çöküp girelim. Evet, burası cüce kilisesi gibi bir şey olmuş. Burada herhangi bir açacağımız kutu mutu vesaire var mı bilmiyorum. Şurada ne var? Mum var. Şöyle bir yakınlaştırayım bir de daha rahat görün. Açacağım herhangi bir şey yok. Ufak kilisede tam olarak böyle bir görsel çıktı. Onu göstermeyi unutmuşum. Ve e, Lemon kısmındayız. Lemon'un da Lakay'ın L kısmının üstünde şöyle bir dikdörtgen kısım var. Diğer gizemimiz de orada. Girip bakacağız. Burada herhangi bir şey yok da şuradan geçince da gizemli değil. Kedi kafası maskesi varmış. Evet, değişik. Şöyle bir yakından da bakalım. Evet, üçüncü gizemimiz tam olarak Dakota River'ın biraz üstünde. Şurada dikdörtgen bir kısım var, ev. Orada. Buraya da bir giriş yapacağız. Önce bir etrafını bir inceleyelim. Ne var ne yok. Buradan gireceğiz. Oba, sert girdik. Açılmış yılan ya falan, öğütülmüş kahve. Bunlar önemli değil. Burada bir pala var diyebilirim. bir, iki, iki kişi ölmüş. otuz Miller Arap Prensi. Buna benzer bir şey daha bulmuştuk. Saldırgan diyeyim. Oradan keseyim. Su kabağı.
Otis'in boğazına. Şimdi öleceksin. Evet, tam olarak bu kadar. Alalım. Çekmeceyi karıştırmak yerine. Şunları inceleyebiliyor muyuz acaba? Onlara bakacağım. Mektup buldum. Belgeyi inceleyelim. Oku. Ananız. Sanırım eve dönmemiş oldu. Çevir. Arkada bir şey yok. İki tane çocuk ölmüş. Bir kız çocuğu, bir oğlan çocuğu ölmüş herhalde. Dördüncü gizemimiz Ambarino yazan kısmın A'nın üstünde zaten bir ölü işareti var. Ceset. Ona gideceğiz. Daha doğrusu geldik. Gidip bakacağız yaklaşık. Çift var burada. Ben her ihtimale karşı bir çömdüm de. Notu okuyalım. İki çift burada donarak ölmüş. Notu oku diyor da kuş bakışı harita. Ne lan bu? Arkasında da bir şey yazmıyor. Allah Allah. Burada herhangi bir şey var mı? Yok. Adamlara bir zoom atayım. İşte. Böh diye kafasını kaldırıyormuş. Beşinci gizemimiz Ambarino yazısının M'sinin altında burada Barrow Lagoon diye bir buz var. Burada dikdörtgen bir yer var. Oraya gireceğiz. Dikdörtgenden kalsın. Dikdörtgenler genelde haritada dikdörtgen gözüken şeyler ev olarak geçiyor. Bunun dışında öğütülmüş kahve falan var. Evet, masadan bir tane gazete kağıdı bulduk. Şimdi onu oku diyelim. Yetenekli buz patencisinin kariyeri korkunç bir kaza yüzünden yarım kaldı. İncele diyelim. Burada bir tane sigara kartı var. Çevir. Şampiyonlar var. Bunların hepsini buluyorlar da ben bunları kastı bulmuyorum. Denk gelirsem alıyorum. Özellikle uğraşmıyorum.
Ekstra şurada bir mezar vardı. Bu da işte o patencinin mezarı belli ki. Tahrif edilmiş mezar. Tahrip demek istemiş herhalde. Tarif biraz saçma oldu ama. Belki bilmediğim bir şey vardır. Kapatalım. Haritada nasıl gözüküyor? Şimdi bir yakından bakalım. Bacağı yok. Ne yazıyordu? No ice in hell. Yani cehennemde buz yok demek istiyor sanırım. Altıncı gizemimiz tam olarak Deadpool Creek. Yani bu daha öncesinde burada şey bulmuştuk. Mamut iskeleti. Onun devamında şurada kare bir işaret var. Yanına gidince böyle koyulaşıyor. İnip bakacağız. Selamünaleyküm. Önce bir inceleyelim. Ne var? Buraya donlar atmış. Yiyecekler vesaire. Yatak. Değil diyor. Tren şeyi olarak yol diyebiliyorum. İngilizcesi yüksek kaliteli sigara, konserve, somon. Ay yanlış bastım. Burada alınabilecek bir şey var mı? Yanı sına şurada bir şey var. Başka da yok. O neymiş? Ha, sigaraymış o da. Tamam. İzlere odaklan diyor. Sanırım buldum. Evet, silah işaret çıktı haritada da. Hop.
Whoa, whoa.
Elinde de bir silah varmış. Burada beklerken donarak ölmüş herhalde. Karabinam var benim ya. Yara yedik. Keşke almayaydım. Ben modifiye etmiştim çünkü. Neyse bunu da modifiye edelim. Evet, kan fışkırıyor hala. Donmuş olmasına rağmen. Evet, yedinci gizemimiz tam olarak New Hanover kısmının biraz altında. Şurada Osman Grove mu öyle bir şey yazıyor zaten. Bunun altında şu kayalıklarda. Burada çadır kurmuş bir adam var.
Hey there, friend. Wanna take the weight off? Fire's good and hot.
Çök. Nerede?
Howdy.
Me casa, su casa, friend.
Oturalım bakalım.
So, you got a girl, mister?
Nah, not anymore.
Me neither. Got my eye on one, though. I was hunting north of Annesburg when I came across this cabin. And there's no one there but this woman. Bit bony, but beautiful as the day is long. Real elegant, fancy type, too. I see how you like 'em, too, friend. Don't know what she's doing out there in the middle of nowhere, but turns out she's a widow. She asked me to leave, but in a real nice way. M- made me feel good. I watched her from the bushes for a while, saw her cry. I think this is a place I could really hang my saddle. A hot dinner and warm bed every night. Mmm, don't sound bad to me at all.
Bir cevap veremiyoruz. Şuraya bakalım.
All right.
Soygun ipucu.
I need to cool down a bit.
Burada ne varmış?
You know, I can't... Have we met before someplace?
Oo. Bütün şeylere kadınları çekmiş bu.
You don't know me, friend.
Hell no.
Sen bir gel bakayım buraya.
You can count me the hell out of this.
Better make your...
Bağla şunu.
It's a bad day for you, mister.
Ha, bok toz olur.
Somebody help me! You don't need to do this!
Yağmalayalım bunu be.
This is uh, <laughs> very kind of you.
Hiçbir şey gelmedi yağmalamamıza rağmen. Ateşin üstüne atıp yakalım şu şerefsizi.
Hey, what?
Sapık piç.
Help me!
If I were you, I'd relax. Let's see about this.
Naçakla buna bir işkence edelim.
Devil in hell!
Naçak.
Şerefsiz.
I like you much better, Dad.
Kitli kutuda neyi varmış? Yulaf kurabiyesi, meyve, bu kadar. Yavşak. Evet, sekizinci gizemimiz Lemonyası'nın orada, Lakay'ın altında, hatta N V A yazısının altındaki dikdörtgen evin orada. Gidip bakacağız.
Hello there, mister. Hello.
Adam çağırıyor sadece.
Hello, mister.
You must be real lonely out here, friend.
Yalnız görünüyorsun falan dedi.
So, you hungry, huh? I got food. I got food inside. Come along.
Ne oldu?
Now come here.
Amına kodum.
Don't you hate old Sonny now? Don't hate him.
What?
Oh, you struggled and you lost. But it was quite a tussle, I tell you. Quite a tussle, my pet. <laughs> See? Friendship ain't so tough. And neither is you.
Sesler geliyor ama görüntü yok.
Uh, what? What? Huh? Huh? Oh, my Lord.
Niye öldürmemiş?
Uh, ugh.
Kesin bütün param gitti. Bir dolar mı almış? Bunların hepsini yenilerim de ben. Ee, oraya gitmem lazım benim.
Not you again.
Evet, yine ben. Amına kodum.
Only one of us walking away from this.
Ne oldu, korktun değil mi? Böyle öttürürüm seni. Şerefsiz.
Yemeğim var diye geliyor. Gel diyor. Arkamızdan iş çeviriyor. Valerian kökü falan. Burada da herhangi bir gizem var mı? Dolabı arayalım. Tonik monik var ya. Herhangi bir şey yok. Evet, dokuzuncu gizemimiz de tam olarak Big Valley'in şu kısmında. Burada ölü bir adam var da onu ben vurdum. Ses yapıyordu. Burada bir goril var. Bakalım gerçek mi? Değil. Sahte gorilmiş. Burada döküntüleri falan var. Sağa sola düşmüş. Buradan parçalanmış ve böyle kalmış. Tabi anasını ağlattım, hiçbir şey bırakmadım da. Komple gidiyor mu bilmiyorum. onuncu ve son gizemimiz West Eliza'nın, Elizabeth büyük ihtimalle de Little Creek River var. Burada bir oklu bir eve doğru götürüyor. İşaret var yani, oklu dediğim. Burada ağaç mağaç parçalanmış. Oo, ayı varmış. Aha. Ha, öldü lan. Sigara kartı bulduk. Amerikan hayvanı geç. Çekmeceyi karıştır. Sevgili Annabella şiiri. Bunlar lazım. Oku. Bir günlük yürüyüş. Sınırlarımı aşıyor. Annabelle'ım gel. Annabellam gel, yalvarıyorum. Koyalım bunu. Ee, bir de sevgili Annabella şiiri. Bunu okuyalım. Taze balık yiyip temiz havayı solsunlar burada. Yeter ki tohumu ben de toprağın. Hadi bakayım. Evet, ayı da burada yüzdüm. Çok bir ihtiyacım yoktu. Öylesine yüzdüm. Burada adam ölmüş. Burada Bir sürü çizimler falan var. Araştırmacı belli ki. Ki buradaki yerinde daktilosuyla bir şeyler yazmış ve burada araştırmalarını falan yapıyor büyük ihtimalle. Şurada dikkatimi çeken bir şey var. Ne? Orada da değişik bir kağıt gibi bir şey var da meyveye benzer bir şey yazıyor. Var görüntü olarak. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Beni beğenseniz beğenmeyi, beğenmeyesiniz beğenmemeyi, videolarımı hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yeah.